Evet, Ayşe Hanım programıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizi tanıyalım mı? Ayşe Bayvas kimdir?
Ee, teşekkür ederim. Çok güzel bir fırsat oldu bu benim için. Sağ olun, fırsat verdiniz. Ee, ben sanat tarihçisiyim, arkeoloğum.
Sağ olun. Evet,
Ee, sanat tarihinin Orta Çağ bölümü arkeolojinin alanına girmediği için sanat tarihçileri aynı zamanda arkeoloji okumak zorunda.
evet,
Dolayısıyla biz aynı zamanda da Orta Çağ arkeoloğu sayılıyoruz.
evet,
Şimdi e, ama bütün geçmiş e, dönemleri de bilme zorunluluğumuz var haliyle. O yüzden her iki ünvanımızı da kullanıyoruz.
evet,
Ben uzun yıllar, e, yani mezun olduğum zaman böyle bir okulda kalma e, dönemi sıkıntılıydı. Kalamadım ama hiç kopmadım mesleğimden.
evet.
Başka işler yaptım, kurumsal şirketlerde çalıştım ama hep devam ettim mesleğime.
Hı hı.
Sonra emekli olunca işte bir on yedi sene oldu.
Evet.
on yedi senedir de bilfiil artık mesleğimi yapabiliyorum.
Hı hı.
Çok da güzel oldu. <laughs> Keşke o arayı da kapatsaydım,
Keyifli. Evet.
yapabilseydim ama neyse. Bu da da şükür.
Güzel. Evet. Peki sanat tarihi nedir? Türkiye'de sanat tarihini nasıl tanımlarsınız?
Şöyle ben, e, benim sanat tarihçi olmamın nedeni dedemdi. Dedem ressamdı ve e, beni böyle sekiz yaşındayken şeye götürdü.
Evet. Evet.
Ayasofya ile Süleymaniye'ye götürdü.
Evet.
Yani düşünsenize küçücük çocuksunuz, işte sekiz yaş boyutu nedir?
Evet.
Ee, kocaman bir yapıya giriyorsunuz. Böyle inanılmaz, müthiş görkemli bir şey. İkisi de öyle.
Evet.
Dedem bana onları anlattı.
Hı hı.
Ben de tabii sonradan bana söylüyor. Ee, çok heyecanlanmışım. Sen bunları nereden biliyorsun? İşte ben nasıl öğrenirim falan filan.
Evet.
O da beni böyle ufak ufak işledi.
Hı hı.
Şimdi sanat tarihi tabii o kadar zengin bir konu ki e, arkeolojiyle karıştırılır çoğu zaman.
Hı hı.
İşte ben bazen diyorum işte, ne iş yapıyorsunuz?
Hı hı.
İşte sanat tarihçiyim diyorum. Ha, arkeolog musunuz? İkisinin arasında fark var. Yani aslında yöntem farkı var.
Evet. Nasıl?
Arkeoloji, arkeoloji şöyle, insanın insana dair geçmişten kalan her tür kalıntıyı, bilgiyi ortaya çıkarmakla yükümlüdür.
Evet. Hı hı. Evet.
Geçmişi inceler yani.
Evet.
Sanat tarihi ise bunları kültür tarihi ve tarih içindeki yerine oturtur.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla hani ikisinin arasında yöntem farkı var. Tabii ki arkeologların derdi şey değil, yani biz bir geçmişi eşeleyelim de ortaya çıkartalım değil. Olay şu aslında, e, arkeolojide ortaya çıkartılan e, her şeyin günümüz için bir önemi var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ders almamız için, uygarlık tarihindeki yerine oturtabilmemiz için ve elbette ki onların e, nasıl söyleyeyim, gelecek kuşaklara aktarabilmek için e, önemini anlamamız lazım.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani çok basit bir örnek vereyim size.
Evet.
E, eski bir örnek ama doğru bir örnek olacak bu. Marmaray e, yapıldığı zamanlarda biliyorsunuz o e, Bayrampaşa Deresi'nin olduğu yer bataklık alan olduğu için hep orada işte su basardı, evler perişan olurdu falan ya.
Evet.
Marmaray kazılarında ortaya çıktı ki o alanda Mendire'nin olduğu e, kalıntılar çıktığı zaman e, Romalı mühendisler ahşabın üzerine yükseltmişler her şeyi.
Evet. Hı hı. Çok ilginç. Evet.
O bize demiş zaten.
Hı hı.
Demiş buraya dikkat edin demiş o.
Evet.
Biz onu anlamamışız.
Evet.
İşte bu açıdan tabii ki arkeoloji çok önemli. Ama bütün bunları e, sanata bakış dönemsel olarak değişmesine rağmen bunu sistemsel bir çerçevede yerine yerleştiren e, bilim dalı da sanat tarihi.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi tabii sanat tarihi Türkiye'de çok yeni, çok yeni.
Evet.
Cumhuriyetle yani hatta e, işte Atatürk'ün biliyorsunuz e, Alacahöyük'ü ziyaret etmesiyle başlayan bir süreç bu.
Evet.
Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, işte Darülfünun'un İstanbul Üniversitesi'ne dönüşmesi, bunların hepsi o kadar yeni ki bütün genel dünya sanat tarihine baktığınızda.
Evet.
Şimdi bin dokuz yüz otuz üçte Darülfünun İstanbul Üniversitesi'ne dönüşüyor ve Sanat Tarihi Kürsüsü bin dokuz yüz kırk üçte kuruluyor.
Evet. Evet.
İkinci Dünya Savaşı yılları özellikle Almanya'dan, Avusturya'dan kaçan e, büyük bilim insanları geliyor.
Evet.
Bu da tabii büyük bir şans Türkiye için.
Hı hı.
Onların e, öğretileriyle, onların bilgileriyle bugünkü sanat tarihi kürsüleri oluşuyor.
Hı hı.
Bu e, çok kıymetli bir şey çünkü aynı anda hem Bizans sanatı hem de Türk İslam sanatı kürsüsü kuruluyor.
Evet.
Türkiye'deki sanat tarihinin bu kadar yeni olmasına rağmen, her şeye rağmen, bu kadar da baltalanmasına <laughs> rağmen, biliyorsunuz pek sevilmez ya taş olduğu için her şey.
Hı hı. Evet. Doğru. Evet.
Böyle bir eğitim e, çok geç ortaya çıktı.
O yüzden gene de çok şanslı sayıyoruz kendimizi.
Hı hı.
Bu kadar şeyi koruyabiliyoruz en azından diye.
Evet.
Çok kıymetli hocalarımız var. Çok kıymetli bilim insanları.
Evet. Evet.
Ee, daha çok yolumuz var ama. O kesin.
Evet.
Çok yolumuz var.
Evet. Peki verdiğiniz eğitimler neler? Pandemi öncesi sonrası neler değişti? Hangileri çok keyifli?
Vallahi şöyle Işın Hanım, ben pandemi öncesinde sadece eğitim vermiyordum. Aynı zamanda da Türkiye'deki kültür varlıkları için bazı çalışmalar da yapıyordum.
Evet.
Bunlar uluslararası inşaat projelerinin biliyorsunuz Ç E D raporu gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Ç E D raporlarındaki kültürel miras bölümü e, raporlarını da hazırladığım böyle bir işim de var benim.
Hı hı.
E, şimdi bu, bu çok önemli bir işti. Şu anda onu yapamıyoruz mesela. Hani pandemi öncesi <laughs> bunlar oluyordu.
Evet. Doğru.
Şimdi inşaat, o kadar büyük inşaatlar durdu.
Evet. Hı hı.
Ee, o, hani mesela İstanbul-İzmir otoyolunu ben iki akademisyen arkadaşımla birlikte onun Ç E D'ini yapmıştık. Hani bizim raporumuz doğrultusunda iki defa güzergah değişti.
Evet.
Bu çok e, önemli benim için çünkü görmezden gelinemeyecek önemli şeyler vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bu da e, hani ben başımı yastığa koyunca rahat uyuyorum en azından diyebiliyorum. Çünkü biz e, diplomamızı yemin ederek alıyoruz.
Evet. Tabii.
E, bu, bu çok önemli bir şey bizim için.
Hı hı.
E, pandemi öncesinde e, artık şeylerde veriyordum tabii, atölye çalışmaları yaptığım yerlerde veriyordum derslerimi.
Evet. Hı hı.
Şimdi artık mecburen <laughs> biraz bekledim ama ne olacak falan diye ama baktım ki bir şey olmuyor.
Evet.
Ben bari online'a döneyim dedim.
Evet.
E, Temmuz ayında online'lara başladım.
Hı hı.
Aynı zamanda işte geçen e, kış bu aralar başladığım bir sosyal medya hesabım vardı.
Evet.
E, Ayşe Bayvas ile İki Kelam adı altında e, Facebook ve Instagram'da e, yaptığım, e, her gün paylaştığım bir e, bilgi var diyeyim.
Evet. Evet.
E, kelam benim için önemli çünkü kelam biliyorsunuz kelime dediğimiz tanım kelamdan geliyor ve kelam e, Arapça kelem yara demek, iz demek.
Evet. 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 Evet.
Ağzınızdan çıkan şey yara da olabilir, iz de olabilir.
Hı hı.
O yüzden işte kelam benim için şey önemli bir kelime.
Evet. Evet.
E, ben de her gün orada bir iki kelam ediyorum. Bunların arasında dersler devam ediyor.
Evet.
Çoğunlukla akşamları devam ediyor. Gün içinde meşgul olanlar bile.
Hı hı.
E bu bir e, globalizm Hakikaten şimdi karşıma çıktı. Yani bu dönemde böyle karşıma çıktı. Çünkü benim derslerime işte mesela Almanya'dan katılan var, Belçika'dan katılan var.
Evet. Hı hı.
E, Türkiye'nin çeşitli şehirlerinden katılıyorlar. Bu da çok e, keyifli bir ortam haline dönüşüyor.
Evet. Hı hı.
E, seviyorum. Evet, dokunamıyorum. İlk zamanlar şey geldi bana. Ben böyle elimle kolumla çok konuşurum.
Evet.
Onu yapamadım ama e, boşluğa konuşuyorum zannettim.
Doğru. Evet.
Ama oluyormuş.
Evet, doğru. Haklısınız. Peki hayatımızda semboller nedir? Yeri nedir? Renkler.
Valla benim evet en sevdiğim eğitimlerden biri aslında semboller. Çünkü hayatımızın her yerindeler.
Evet.
Her yerindeler ve biz aslında bazen bilinçli bazen bilinçsiz onları kullanıyoruz da.
Evet. Evet.
Biliyoruz ne olduğunu, söylüyoruz da.
Hı hı. Hı hı.
Aman diyoruz işte kedi nankör, köpek sadıktır diyoruz falan. Yani bir sürü şeyimiz var.
Evet.
Güneş diyoruz, ateş diyoruz falan.
Evet. Hı hı.
Sembol, e, insan soyut düşünen ama somut davranan bir yaratık.
Evet.
Yani e, mesela melek, melekleri kanatlı olarak tasvir ediyoruz.
Evet.
Onları var olduğunu düşünüyoruz ama onları göksel bir varlık olarak tanımlamak için de kanat takıyoruz mesela.
Evet. Evet.
E, bu e, hayatımızdaki semboller, e, ben mesela derste anlatırken onları bölüyorum.
Hı hı. Hı hı.
İşte doğa diyorum, doğayı da e, ikiye bölüyorum, hayvanlar diyorum, bitkiler diyorum.
Evet. Evet.
İşte e, kozmos anlatıyorum mesela. Çünkü güneş, ay, bunların hepsi önemli kavramlar.
Evet.
İşin ilginç tarafı bazı kavramlar e, başka başka kategorilerde de yer alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela güneş, güneş evet.
Evet.
Ama mesela aslan da güneş sembolü, yeleleri var.
Evet. Evet.
E, kartal da güneş sembolü.
Öyle mi?
Çünkü güneşi, güneşe en yakın uçan hayvan o.
Neden? A, çok ilginç. Evet.
Evet, e, üç yüz derece görüş açısı vardır kartalın. Yani hani hep imparatorlukların e, bayraklarında yer alır, pek çok simgede karşımıza çıkar ya güçle ilgili.
Evet. Evet. Evet.
Gökyüzündeki en güçlü yaratıktır kartal.
Evet.
O yüzden de e, bayraklarda çok sık, hala biliyorsunuz Almanya'nın bayrağında var, bir sürü yerde var.
Evet.
İngiltere'nin bayrağında aslan var.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
E, bunların hepsi güneş sembolü aslına bakarsanız.
Evet. Hı hı.
Ve e, mesela şeyler çok önemli. Günlük hayatımızda kullandığımız eşyalar, evimizin bölümleri, mesela kapı, bir ortamdan başka bir ortama geçtiğimiz bir yer.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman öyle bakmamız lazım.
Evet.
Çoğunu biliyoruz.
Hı hı.
Sadece üstünde düşünmüyoruz onların.
Evet. Hı hı.
E, renkler var. Renkler hayatımızda çok önemli ve galiba psikolojide de çok önemli, değil mi?
Tabii, evet. Evet. Hı hı.
Yani bütün bu renklerin aslında e, hani Newton'un renk tanımına göre e, ana renkler ve ara renkler, e, bir de onların da kendi içindeki karışımları var.
Hı hı.
Hepsi bir anlam ifade ediyor ve baktığınız zaman bazen size olur mu bilmiyorum.
Hı hı.
Mesela ben bir e, rengi giydiğim zaman bazen kendimi çok iyi hissederim.
Evet, doğru.
O, o günüme uyar, bazen hiç uymaz.
Evet,
Çok e, e, tuhaf bir şey bu. Yani e, hani dinginlik veren renkler var.
evet.
İşte ikisinin arası renkler var.
Hı hı.
Turuncu gibi mesela, değil mi?
Ha, turuncuyla ilgili evet benim çok ilgimi çekmişti yazınız. Fas, Hindistan değil mi?
Evet, turuncu şey yani mesela kırmızı çok canlıdır, ateştir. Her şeyi anlatır kırmızı.
Evet,
Aşkın rengidir, devrimin rengidir, dur işaretidir. Kırmızı pek çok şeyi kapsar.
evet. Hı hı.
Ee, sarı biraz evet güneşin rengidir, daha canlıdır falan ama e, sarının bir itici tarafı da vardır, yorucudur sarı.
Evet.
Ama turuncu dingindir.
Hı hı. Evet,
İkisinin karışımıdır ve e, mü- müthiş bir dinginlik verir insana, e, huzur verir.
evet. Hı
Turuncunun gerçekten çok etkileyici bir e, enerjisi var. Enerji anlatan bir renktir hakikaten. E, o da güneşin renklerinden bir tanesi nereden bakarsanız.
hı. Evet,
E, bütün o iki sembolü de birbirine alıyor.
evet,
Bence çok e, renklerin insan hayatında, davranışlarında çok büyük etkisi var.
evet, evet. Hı hı. Örneğin Fas'ta hep turuncu kullanılıyor galiba değil mi? Turuncu ve mavi.
Ee, evet, aslında mavi kapılarda falan kullanıyorlar. O şey girmesin diye, akrep girmesin diye. Galiba o rengi görüyor muymuş, görmüyor muymuş tam onu bilmiyorum ama e, mavi de mesela göksel bir renk.
Evet, evet, evet.
E, doğanın e, pek çok yerinde var ama mesela bitkilerde çok fazla karşımıza çıkmaz mavi.
Hı hı. Evet,
Oysa yeşil her yerde vardır.
evet.
E, yeşil de, da kullanılan bir renktir. Çok e, renklerin yani kırmızının, beyazın, siyahın hepsinin çok etkileyici anlamları var hakikaten.
Hı hı. Evet, evet. Çok güzel. Peki sanat tarihi ve arkeoloji ülkemizde gelecekte nasıl yer alacak veya dünyada?
Ah, valla dünyada tabii bizden daha ileride bir yeri var. Bu kesin.
Evet.
Bir defa sanat tarihi ve arkeolojinin içine çok yan disiplinler de giriyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Antropoloji giriyor, işte müzecilik giriyor, botanik giriyor, her şey giriyor.
Evet, evet. Hı hı.
Arkeobotanik tabii.
Evet.
Şöyle, e, Dediğim gibi bizim daha çok uzun bir yolumuz var ama ben Türkiye'de her şeyin e, eğitimle çözülebileceğine inanıyorum.
Evet. Hı hı.
Eğitimin e, mutlaka ilkokuldan itibaren sanat tarihi eğitiminin verilmesi lazım.
Hı hı.
Bir bilinç oluşturulması, farkındalık yaratılması, e, çocukların e, bu bilinci çok küçük yaşta almaları çok önemli.
Evet. Evet.
Çünkü sonradan oluşan şeyler oturmuyor hiç.
Evet.
Şimdi ben biliyorum mesela işte, işte insanlar e, seyahat edebildikleri dönemlerde e, müze geziyorlar, kültür turlarına çıkıyorlar.
Evet.
Ama mesela denk geliyorum, diyorlar ki ay yok bir daha anlat, biz unutuyoruz onu. Çünkü yerleşmemiş. O kadar geç ortaya konuyor ki.
Evet. Tabii.
E, müzelerde ben yurt dışında bayılırım. Küçücük çocukları alırlar, müze gezdirirler, bir örnek giydirirler önlüklerini.
Evet, okul gezileri oluyor. Evet, evet, çok tatlı.
Değil mi?
Evet.
Otururlar o e, tabloların önünde.
Hı hı.
Bizde bunlar çok zor oluyor.
Evet.
Bunların daha çok olması lazım. Ben müzelerde karşılaşıyorum e, öğrenci gruplarıyla. Onların gelme nedeni yaşasın okulu kırdık.
Evet, doğru.
Bugün ders kaynadı ne güzel. <laughs> İşte bunun dışında baktıkları şeyi anlamaları ve umuyorum ki e, hayatlarının geri kalan kısmında e, adla, bunu adlandırmaları, anlamlandırmaları ve aktarmaları lazım.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu da ancak ilkokul eğitimiyle birlikte olur.
Evet, doğru. Hı hı.
İnşallah bir gün, inşallah. <laughs>
Evet, evet. Çok güzel. Peki, mesleğinizi severek yapıyorsunuz.
Çok.
Doğru bir seçim, değil mi? Evet.
Çok, evet. Yani sekiz yaşında karar vermiştim.
Evet. Evet.
Hiç pişman olmadım. Hayatım boyunca yapmayacak olabilirdim. Ama bana verdiği bakış açısına minnettarım.
Evet. Hı hı. Evet, peki bu alanı seçecek kişilere ne tavsiye edersiniz öğrencilere? Çünkü Haziran'da sınava girecekler, sonra meslek seçecekler.
Evet, şöyle, e, aslında e, bir örnek anlatayım size.
Evet.
Zamanında bir arkadaşım, e, kızı arkeoloji okumak istiyormuş.
Hı hı. Evet.
Öğretmeni demiş ki, yok ya iş bulamazsın, yazık, boş ver sen.
Evet. Evet.
Kız ağlaya ağlaya beni aradı.
Hı hı.
Dedim ki kızım, ben e, sana şunu yap bunu yap diyemem. Ha, iş bulamayabilirsin, bu zor olabilir.
Evet. Hı hı.
Ama eğer seviyorsan, sevmediğin bir işi yapmak yerine sevdiğin işte daha doğru adımlar atacak e, bir şekle dönüştürmen kendini daha iyi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve o kız e, arkeoloji bölümünü birincilikle bitirdi.
Çok güzel. Evet.
E, ve e, şu anda da gayet başarılı bir arkeolog.
Hı hı.
E, ben Eğer sanatı seviyorlarsa, arkeolojiyi seviyorlarsa e, hiç düşünmemelerini öneririm.
Evet. Hı hı. Evet.
Okulda kalabilirler. E, doğru bakışı olan çocukların akademisyen olması, geleceğe bir şeyler bırakacak bilgileri doğru aktarmaları çok önemli.
Hı hı. Evet.
Türkiye'nin buna gerçekten ihtiyacı var.
Evet, doğru.
E, evet, istihdam problemi var, olabilir ama e, mutlaka bir yol bulacaklardır kendilerine.
Hı hı. Evet.
E, seviyorlarsa hiç vazgeçmesinler diyorum.
Hı hı. Evet. Peki ne tür kişilik özellikleri gerekir bu alanı seçecek kişilerde?
Şimdi bir defa e, e, her ortama girebilmeli.
Evet.
Yani eğer e, kazıya gidiyorsa başına gelecekler şöyle söyleyeyim. <laughs> Her sabah beşte falan çalışmaya başlamak zorunda.
Evet. Evet.
Beşte başlayacak, işçilerle beraber saat on birde bir kuşluk olur, on bire kadar falan mutlaka bilfiil çalışacak. Ya, tabii ki kazma sallamayacak ama çalışacak.
Evet. Hı hı.
Sonra işçiler saat bir gibi artık bırakırlar ama ondan sonra oturup çalışmaya devam edecek.
Evet. Hı hı.
Çok okuması, dil bilmesi, iyi derecede en az bir dil bilmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ee, onun dışında mutlaka araştırma yöntemini e, iyi deneyimlemiş olması lazım.
Evet. Evet.
Okullarımızda bu da maalesef biraz arka planda tutulan bir konu.
Hı hı.
Her şey hazır geliyor önlerine çünkü.
Evet. Hı hı.
Ee, ve çok sebatkar olması lazım. Çünkü bazen yalnız arkeolojide değil, sanat tarihinde de iğneyle kuyu kazmak gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü düşünün ki önünüzde yüz binlerce parçalık bir puzzle var.
Doğru. Evet.
O elinizdeki minicik parçayı siz alıp bir yere koymak ve onu anlamlandırmak zorundasınız.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
O yüzden çok hem sabır gerektiriyor, hem dirayet gerektiriyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir de tabii çok sevmek gerek.
Evet, gerçekten öyle. Hı hı.
Eski tür yazılarla ilgili bir şey var mı eğitimde?
Evet. Peki eski tür yazılarla ilgili e, ders var mı? Ya da eğitim? Ders, okutulan
Ee,
Diğer okul yani.
dersler.
üniversitelerde e, antik Grekçe ve Latince dersleri var.
Evet.
Ee, Türk İslam sanatı kürsülerinde ayrıca Osmanlıca ders de var.
Evet.
Fakat benim ana bilim dalım Avrupa sanatıydı.
Evet.
Dolayısıyla ben Osmanlıca ders almadım ama arkeolojiden başka dersler aldım. Fakat şu anda da Osmanlıca ders almak mümkün. Hem İstanbul'da Belediyenin bazı e, kursları var.
Evet.
Hem de özel yerlerde Osmanlıca kurs veriyor.
Evet.
E, kitabeleri okumak elbette çok önemli. E, ama etnografik malzemeyi değerlendirmek de önemli.
Evet.
Yani her alan uzmanlaşma gerektiriyor.
Hı hı. Evet.
E, o yüzden hani neye ilgileri varsa isteyenlerin e, ağırlığı ona vermelerini öneriyorum.
Evet. Evet, çok güzel. Arkeoloji ders verir, sanat tarihi ne misyonu verir bize?
E, pardon, duyamadım onu tam.
Arkeoloji ders verir. Sanat tarihi?
E, kültür tarihi içindeki yerine oturtur sanat tarihi bunu. Çünkü e, arkeoloji e, de ortaya çıkartılan her şey, arkeoloji bilimiyle ortaya çıkartılan her şey artık sanat tarihçisinin işi olur.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama bu demek değildir ki sanat tarihçisi sadece arkeolojik malzemeyi değerlendirir.
Evet.
Yani bizim işimiz bir tabloyu bile e, aktarırken içinde bakın neler bilmem gerekiyor benim bir tablo için.
Hı hı. Evet. Evet.
İkonografi bilmem gerekiyor.
Evet.
Kutsal kitapların tamamını çok iyi derecede bilmem gerekiyor.
Hı hı. Evet.
E, o dönemin, yapıldığı dönemin tarihini bilmem gerekiyor.
Evet.
Saray mı ısmarladı, papa mı ısmarladı, sanatçı kendisi mi yaptı? Sanatçının yetişme ortamını ve hatta kişiliğini bilmem gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Dönem tarihinin yanı sıra o dönemin inanışlarını bilmem gerekiyor.
Hı hı.
O dönemin coğrafyasını bilmem gerekiyor.
Evet.
O dönemin aynı zamanda kültür tarihini, insanların davranışlarını, kıyafetlerini, kadın sokağa çıkabiliyor muydu, çıkamıyor muydu?
Evet. Hı hı.
Çünkü on dokuzuncu yüzyılda bile kadın Fransa'da sokağa çıkamıyordu tek başına.
Tabii evdeki yaşam, yaşam alanları, kapı var mı?
Her şeyi, malzemeleri, kullanılan malzemeleri bir tek tablo için bütün bunları bilmem gerekiyor benim.
Her şey, evet. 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 Evet.
O yüzden biraz yüklü bir iş bu.
Gibi iş. Peki hem arkeoloji hem sanat tarihi olan double bölümler var. Ee, öğrenciler bunları mı seçmeli yoksa arkeolojiyi seçip sonra sanat tarihiyle ilgili master yapmaları mı ya da sanat tarihi okuyup sonra arkeoloji mi gibi.
Hmm. Şimdi bilirsiniz ki lisans eğitimi çok önemli bir eğitim.
Evet.
Ee, hani sonradan başka disiplinlerden gelip de sonradan sanat tarihi okuyan e, Ve akademisyen de olan kişiler var.
Evet.
Şimdi lisansı sanat tarihi olmayanı biz sanat tarihçi kabul etmiyoruz.
Evet. Evet.
Etmemek de lazım.
Hı hı.
Ha, ama arkeoloji ile sanat tarihinin terminolojisi de farklıdır.
Evet.
Şimdi sanat tarihçiler arkeoloji terminolojisini bilir. Çünkü işi de o, o aynı zamanda arkeolog, arkeoloji sertifikası da alıyor.
Evet. Evet.
Ama arkeologlar sanat tarihini bilmezler.
Hı hı.
Almak zorunlulukları da yok.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla eğer hani her ikisini de bilmek istiyorsa sanat tarihini seçmelerini e, tercih etmeleri lazım.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama arkeoloji için yok ben sadece arkeoloji okuyacağım, arkeolog olacağım, başka da bir şey olmayacağım diyorsa o zaman arkeoloji yeterli.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Yetmiyor ama olsun. Gene de bir başlangıç.
Olsun. Evet. Hı hı. Peki, e, değerli sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgilerdi.
Ben teşekkür ederim.
Indiana Jones hakkında ne düşünüyor?
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
E, eşim de şeye soruyor, Indiana Jones hakkında ne düşünüyor diyor size.
<laughs> Ya e, ben tabii bu bu tip popülist e, ya, filmleri, kitapları falan bir dereceye kadar e, doğru buluyorum.
Evet.
Çünkü insanların ilgisini çekiyor ve en azından bir başlangıç teşkil ediyor.
Evet. Hı hı.
Ama her aktarılana da inanmamalarını istiyorum.
Evet. Evet.
E, ama Indiana Jones'ta e, hani pek çok şeye karşılık gene de doğru yerler oluyor tabii ki.
Hı hı. Evet.
E, onların senaristleri, Batı dünyasındaki senaristler çok daha kültür tarihine dikkat ediyorlar.
Evet. Hı.
Yani bizdeki gibi işte atıyorum masada yemek yemiyor on altıncı yüzyılda mesela. <laughs> O yüzden hani e, kültür tarihi çok önemli.
Evet, evet.
Yani her şeyi kurgulayabilirsiniz ama kültür tarihini kurgulayamazsınız.
Evet. Evet. Evet, evet. Doğru. Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim. Diğer konularda görüşmek dileğiyle. Sevgiler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere sevgiler.
Evet.